Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte basketbol turnuvası yapacağız. Atış turnuvası. on olan kazanır. Sona kalan dondurma ısmarlar. Yanımızda Emir var.
Merhaba.
Şimdi videoya geçiyoruz arkadaşlar. İlk atışları Emir yapıyor. Yunus'ta sıra.
Hadi be. <laughs>
Yani arkadaşlar beni yenebileceklerini düşünmüyorum. Hep de futbol futbol bir basketbol oldu.
Emir belli olmaz. Biliyorsun. <laughs> Üst direkte kaybettin. Hatırlıyorsun herhalde.
Ya arkadaşlar beleşe yendi Yunus ya.
Aa! <laughs> Aa, Emir ileri doğru at oğlum.
Bak.
Kaçtı.
Geliyor arkadaşlar, sakin.
Ne baba?
Yunus Emre bir oldu.
İleriden attı.
<laughs> Yunus, hayır hayır.
İler.
E, bu ne?
Buradan attı.
Yunus Emre bir.
Baba bu ne? Bu ne?
Bırak kızım. Yunus Emre bir oldu.
Arkadaşlar bu ne?
Emir her zamanki gibi büyük konuştu. <laughs> Yunus Emre bir sıfır önde. Bakalım kim kazanacak.
Oh. Atıyordum ya. Arkadaşlar bu sonsuza dek ilerleyecek mi ya?
Baba, ben bunu toplayacağım.
Ya girmiyor ya.
Toplayacağım baba.
Şaka gibi.
Bunu toplayacağım. Ama sen sokmayacağım baba.
Arkadaşlar girmiyordu.
Beren de bizle birlikte. Merhaba de kızım.
Merhaba.
<laughs> Bakıyoruz.
Baba ben temizlik yapıyorum.
Temizle kızım, aferin.
Vallahi sanki biraz ileriden atıyor ha.
Yunus... Hayır hayır. Gücü yetmiyor ama o sizden kaç yaş küçük ama. Ah be.
Ya abi bu ne? Arkadaşlar girmiyor. Şaka gibi.
Yunus Emre geliyor gene. Hadi be.
Arkadaşlar Yunus'a dondurmayı ısmarlayacağız.
Baba bana alacak mısın dondurma?
Olmuyor.
Bana alacak mısın baba dondurma?
Evet kızım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Arkadaşlar bu arada yani çok iyi basketbol oynayamıyoruz. Onu da söyleyeyim yani. Belli oluyor zaten.
Baba her pis olmuş.
Abi girmiyor.
Ben temizliyorum baba.
Arkadaşlar girmiyor ya.
Yunus Emre gene çok yaklaştı. Allah.
Baba sen buraya geçme. Ben temizlik yapıyorum, tamam mı baba?
Hüseyin de yaklaştı. Yunus Emre hadi artık, bu sabaha kadar sürer oğlum.
Evet arkadaşlar, sabaha kadar sürecek sanki.
Ya.
Emir çok yukarı atıyorsun, ileri doğru oğlum. Evet Hüseyin. Ah be, kaçtı.
Abi
<laughs> Kaçırdı.
büyük konuştuğum için mi böyle oluyor? Ben anlamadım ki. Ben de büyük konuşmadım ama.
Muhtemelen. Yunus Emre hala bir sıfır önde. Evet Hüseyin çok yanattı.
Ya. Arkadaşlar bu sonsuza kadar sürer. Ben size söyleyeyim. Yes.
Oo, Hüseyin yakaladı. Yunus Emre ne oluyor? Hadi be.
Aa, atınız.
Hadi Emir bir de sen at. Bravo. <laughs> Vallahi attı. <laughs> Herkes birer oldu. Hüseyin iki yaptı. <laughs> Icardi'yi de yaptı. Yunus Emre. Hadi bakalım.
Arkadaşlar genel zamanda Galatasaray yes.
Oo, Yunus Emre de iki yaptı.
Oo arkadaşlar ne oluyor?
<laughs> Hüseyin'in öne geçmesine müsaade etmiyor. Allah, kaçtı Emir.
Yunus at.
Evet Yunus Emre de.
Baba amanı dondurma ye.
Hüseyin attı. üç, üç iki oldu.
Baba amanı dondurma alacağım, ben temizlik yapacağım.
Bir dakika. Bir daha söyle kızım.
Ben temizlersem burayı bana dondurma alacaksın.
Arkadaşlar paspas yapıyor.
Tamam bir tanem. Sana don temizle, dondurma alacağım sana.
Ya.
Kaçtı. Emir hala bir. Aa, iki olmadı be. Tekrar Yunus Emre. Tekel, tekel mi deniyor?
Hayır.
İyice. <laughs> Dur kızım, elleme oraya. Yunus Emre kaçtı. Hüseyin. Hüseyin geliyor.
Ya sen
Oo, Hüseyin attı. Dört oldu. Yunus Emre yakalar mı? <laughs> Olmadı. Emir. Bravo Emir be. Emir iki oldu. iki iki. dört iki iki.
bir atayım da ben atıyorum.
beş oldu. Hüseyin açıldı.
İşte bu be.
<laughs> Hüseyin açıldı. Hadi be, kaçtı.
Ya.
Emir geliyor. İleri doğru, aferin. Olmadı. Tekrar Hüseyin. Hüseyin kaçtı. Şimdi Hüseyin dört, Yunus Emre iki.
Beşim.
Beş beş beş.
Beş.
Ha pardon, Hüseyin beş, Yunus Emre iki, Emir iki. üç mü?
Aa.
Hayır. Emir geliyor şimdi. Ah be.
Arkadaşlar kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın bu arada.
Altı. <laughs> Hüseyin altı yaptı.
Bu top benim şanslı topum.
Yunus Emre kaçtı.
Kesin de bundan atın.
Emir şanslı topum dedi, içinden çıktı.
Oo!
Hüseyin ne yapıyorsun oğlum?
yedi iki iki.
yediye iki iki. Hüseyin yedi yaptı. Yunus Emre ile Emir iki oldu. Ya Yunus Emre ne yapıyorsun ya?
Ayağa kaydı arkadaşlar. Hadi Emir ya, yenelim şunu. Yes.
Emir, Emir üç yaptı. <laughs> Emir üç yaptı.
Yeni şanslı topum. Yeni şanslı topum.
Emir üç yaptı Yunus Emre. Evet, Hüseyin bitiriyor mu? Hayır.
Arkadaşlar ne oldu?
Yunus Emre geliyor. Kaçtı be Emir.
Arkadaşlar bugün de basketbol oynayalım dedik.
Hadi be, Emir gene sıyırdı.
Hem futbol futbol. At Yunus. Arkadaşlar bir açıldım.
Acele etmeden atın.
Bir tekrardan kötü oldum ya. Sen de Emir.
Yunus kaçırdı.
Ya. At Yunus.
Emir hadi be. Çok yukarı attın o.
Çok yukarı gitti arkadaşlar.
Evet, Yunus Emre geliyor.
Ya.
Ya Yunus Emre ya.
Yunus kötüleşti Emir, hadi ya. Şunu yenelim de dondurma ısmarlasın. Aa.
Allah kaçtı.
Aga be.
Evet.
Sen de Yunus.
Yunus'ta sıra. Yunus Emre geliyor.
Arkadaşlar bu atamaz ya.
Atamaz dedi ve attı. <laughs> üç üç. yedi üç üç. Yunus Emre Emir'i yakaladı. Hüseyin kaçtı.
Dört gelir mi baba?
Hadi oğlum.
Gelemez ya.
Bakalım. Geliyor mu? Aa, kaçırdı.
Bana dört gelir.
Emir'e geliyor o zaman. Çok yukarı attı Emir.
Aa.
Evet. Hüseyin tek el deniyor. Hadi be, içinden çıktı.
Aa. Yunus at.
Emir kaçtı. Evet, Hüseyin geliyor. Kaçırdı. Bekle Yunus Emre. Emir'de sıra. Sıra kaymasın. Emir atıyor. Emir çok yukarıdan attı gene.
Arkadaşlar ben bence birinci olacağım.
<laughs> Yunus Emre'nin topu kaldırmaya gücü kalmadı artık. Evet, Hüseyin atamadı. Beren hala temizlik yapıyor.
Arkadaşlar bütün auram gitti.
Vallahi bu yaşta temizlik yapıp bize yere basmayın diyor.
Ben arka arka deneyeceğim.
<laughs> Emir arka arkaya attı, olmadı.
Oo.
Yunus Emre
Ne?
Bravo be. beş mi oldun?
Hayır, dört oldum.
O zaman kaç? dört dört yedi mi?
Hayır.
yedi dört dört.
yedi dört dört.
yedi dört üç değil mi?
Hayır dört dört değil mi?
Dört dört.
dört dört.
Nerede var?
Beren temizle kızım oraları. Aferin.
Ya arkadaşlar bunlar geliyor, ben anlamadım ya.
Ya.
Emir kaçırdı. Yunus Emre beş mi geliyor? Hadi be.
Ben de. Nerede yok ya.
Evet Hüseyin.
Abi yok böyle bir şey.
Olmadı. Yunus Emre'ye. <laughs>
Attı mı?
Atamadım.
Kaçtı.
Baba yani böyle süpürdüm.
Aferin benim kızıma.
Hem sinek var. Hem de
Yes!
Bravo be.
Oo.
Beş oldum arkadaşlar.
Beş mi oldu?
Hem ter var hem sinek var ya.
Evet. Aa beş mi oldu?
O zaman altı.
beş oldu. Aa girmedi.
Baba.
Yunus at onu bana.
Burada cam var, tamam mı?
Aa Aa yedi yaş yaş ne oluyor?
Oo! <laughs>
Baba. Baba burada cam var, tamam mı? Şimdi ayağınızı basmayın.
Oğlum hem sinek var hem ter var.
Baba. Sen bir şey söyleyeceğim. Burada cam var, ayağınızı basmayın, tamam.
Tamam bir tamam bir tanem.
Ben orayı temizliyorum baba şimdi.
At Yunus. Abi.
Baba burayı süpürdüm, tamam mı burayı?
Yes! Arkadaşlar altı yaptı.
Yunus Emre altı oldu. Emir kaçtı.
Şimdi basketbolda da yap.
Arkadaşlar yakalayacağım.
Abi. Abi bu ne? Ben yine bir arkadaş.
Yes! Yakaladım arkadaşlar.
Hüseyin gene erken sevindi sanki. Yunus Emre yedi yaptı. yedi yedi.
Ben burayı Ata ata alışıyorsun.
Abi girmiyor ya.
Emir beş oldu.
Hadi sekiz. Baba ben burayı
sekiz yaptı. <laughs> Peş peşe. <laughs> Hüseyin şaşkın.
Arkadaş.
Hüseyin'in gözleri yaşlı. Evet sekiz sekiz. Emir'de sıra. Emir geliyor. Emir kaçtı.
Abi.
Yunus.
Gittikçe alışıyorsun.
Hadi be.
Aa!
Evet Hüseyin.
Gittikçe alışıyorsun. Ya bu ne?
Emir. Hadi be. Evet Yunus Emre.
Arkadaşlar atamıyor.
Ya Yunus'un üstünde büyük baskı var. <laughs> Abisi kışkırtıyor Yunus'u. Evet Hüseyin geliyor.
Hüseyin almadı.
Aa!
Emir'e ver, Emir de. Evet, Emir.
Bismillah.
Emir. Bravo be. Kaç oldu Emir?
sekiz sekiz altı sekiz sekiz altı.
sekiz sekiz altı. Yunus Emre dokuz mu?
Aa!
Kaçtı.
Bak bende.
Yavaş ol.
Ya ne oluyor?
<laughs> Yavaş. Evet, Hüseyin beraberliği bozacak mı? Bozamadı. Emir. Hadi be. Yunus Emre.
Arkadaşlar ya.
Yunus Emre geliyor.
Abi bir dakika.
Ah.
Şimdi yenilen değil mi?
Tabii yenilen. Yenen ayrılıyor. Kaçırdı. Emir. Emir olmadı.
Atamıyor.
Bravo be. Yunus Emre dokuz oldu.
Atıyor.
E, Hüseyin sekiz, Emir altı.
Atamıyor benim atamıyor.
Bravo.
Ben de onu atamıyorum. Yeah!
Vay, Hüseyin bırakmıyor. dokuz dokuz. Emir kaçtı.
Haydi.
Arkadaşlar dokuz dokuz altı.
Evet.
Atamıyor.
Büyük baskı var, kaçtı.
Aa!
<laughs> Evet.
Peş peşe dokuz yapar mı? Aa!
Kaçtı. Emir girdi mi? Kaçtı gene.
Arkadaşlar.
Yunus Emre geliyor. Bravo. <laughs> Yunus Emre kazandı. Evet. Hüseyin'le Emir devam ediyor.
Ben de.
Hüseyin on, Emir altı.
Hayır, abim dokuz.
Ha, dokuz pardon. Geliyor mu? Yok. Emir ne yaptın ama öyle atma. Evet, Hüseyin koşarak deniyor. Olmadı. Emir geliyor.
Hiç kalmadı artık ya.
Kaçtı gene. Hüseyin, Emir gene kaçtı. Hüseyin
Arkadaşlar ne oluyor ya? Aa! Aa!
kaçtı.
Ne konuşuyorsunuz orada fısır fısır?
Konuşmuyoruz oğlum.
Plan yapıyorlar.
<laughs> Evet. Hüseyin kaçtı. Hadi Emir. Geliyor mu?
Yes!
Geldi.
dokuz yedi.
dokuz yedi.
Ne oluyor?
Buradan dokuz dokuz yapar mıyım?
Bence yapabilirsin. Emir geriden geriden at Hüseyin.
Sen bir daha atıyorum.
Hayır hayır geçti, bırak.
Hüseyin bir türlü atamıyor. Emir gerilerden gelir mi? Ah be.
Ya arkadaşlar en önde bendim. Fark attım. Şimdi ne oldu?
Kaçtı.
Abi. Ah.
Evet Hüseyin. Oyun bir türlü bitmiyor. <laughs> Evet. Hüseyin kazandı.
Baba bence öne attı.
<laughs> Hüseyin ya, ya kazandı.
Önde attı. Baba şurada attı.
Ne?
Şuradan attı. Vallahi buradan attı.
Buradan attı.
Gördüm. Buradan attı baba.
Tamam, o Yunus Emre oyun hala bitmedi. Çok ileriden çok ileriden attığını söyledi.
Yendi ya.
Tamam, var var. Gel.
Ya.
Tamam, bir daha oyna, bir daha devam.
Evet var var.
Son şut hadi. Son basket. Attı.
Hadi bana bir şey de.
<laughs> Yok tamam, daha bir şey diyemeyiz.
Arkadaşlar ben çok mutluyum. Gerilerden gelip kazandım ve şimdi bedava dondurma yiyeceğim.
Evet Hüseyin.
Ya beleşe yeniyor ya.
Ya bırak, gerilerden geldi. Gerilerden geldi, kazandı. Bugün <laughs> bugünün mağlubu Emir oldu.
Arkadaşlar anca beleşe yeniyor ya.
<laughs> Ama güzel güzel mücadeleydi.
Vallahi arkadaşlar birinci olmam önemli değil. Ben bedava dondurma alıyorum. Yani.
Evet arkadaşlar, arabaya doluştuk, bakkala gidiyoruz. Dondurmaları almaya. Ama tabii ki dondurmalar bana kilitlendi, ben alacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone ve like atmayı arkadaşlar abone, like ve yorum yapmayı unutmayın.
Beren bay bay yap. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.